Herkese merhaba. Biz şu an San Diego'dayız. Benim burada bir sempozyuma katılmam gerekiyordu. O yüzden geldik. 2-3 gündür ben buradayım. Fahrettin dün akşam geldi. Ben şu an sunumu hallettim. Öğlen yemeğine dışarı gidiyoruz şimdi.
Kahvaltıya.
Evet, şu an yemek yiyeceğimiz mekana geldik.
Nereye geldik?
Neresi? Pierre.
Gene Pierre'lere geldik.
Bu şaka yapmak için mi bekliyordum?
<laughs> Evet. <laughs> Adını söyle diye bekliyorum.
Evet, şimdi karnımız doydu, gözümüz açıldığına göre şimdi nerede olduğumuzu biraz daha anlatabiliriz. Şu an San Diego'nun Seaport Village bölgesindeyiz. Yürürken yürürken böyle bir yere çıktık.
Burası müzeymiş. İşte üstünde 45'ten 2000'lere kadar mı 90'lara kadar mı ne kullanılan uçak ve helikopterlerin bazılarını şey yapmışlar. Yenileyip sergilemişler orada. Hepsi gerçek yani o şeylerin. Ama girişi bana biraz pahalı geldi. 25 dolar gibi bir şey gösteriyor. Hani değer mi bilemedim. Orta katında öyle kafe falan yapmışlar.
Herkese tekrardan merhaba. Şu an neredeyiz? Fahrettin.
Şu an Balboa Park'tayız. Çok çok büyük bir park. Yani o kadar büyük ki içinde 5-6 tane müze var. İşte çeşitli bahçeler var.
Sincaplar var şu an, ben onları görüp yine dikkatim dağılıyor.
Aynen onları çekiyorlar şu an.
Ve çılgınlar gibi onların fotoğraflarını çekiyorlar şu an. Şöyle arkamızdaki insanlar. Parkla ilgili söyleyebileceğimiz de <gasps> insanlar sincapları çekiyor derken dibimize geldi ya. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Merhaba.
Yiyecek arıyor.
Hayırdır? Bu çok değişik ama bizim gördüğümüzden farklı.
Geliyor baksana. Bu biraz da küçük bunlar ya.
Bu arada buranın bitki örtüsünün farklılığı dikkatinizi çekmiştir. Acayip değişik kaktüsler var.
Şu arkana falan baksana.
Allah'ım, her yer sincap.
Şuraya bak.
Bu nasıl bir yapı ya? Bu ne bu?
Bu nasıl bir kaktüs? Ağaç oluyormuş da kaktüse dönmüş.
Kaktüse de adını yazmazsın ya. Evet, rehberimiz Fahrettin. Fahrettin Bey, bugün bizi nerelere götürüyorsunuz Fahrettin Bey?
Rehber dinlenmiyor ama rehber.
Derken yine bir uçak iniyor. Maşallah tepemize inseydin yani.
Havaalanı şehrin direkt içinde yani.
Havaalanı.
Öyle olunca bayağı binaların tepesinden indik.
Aynen.
5-28 derece gösteriyor şu an.
Oh.
Maksimum. Bir tane daha iniyor uçak.
Tamam, uçakları artık rahat bırakalım. Balboa Park aynı şey gibi. New York'taki Central Park ya da San Francisco'daki ne parktı o? Bir şey park. Hiç bilgi veremeyen bir kanal ya. O park gibi burada San Diego'nun da Balboa Parkı var. Gayet güzel bir açıklama yaptım bence.
Bu arada bilgi vermek istiyorum şu an.
Heh.
5-6 müze diyordum ya.
Hı hı.
17 tane müze varmış parkın içinde.
O.
Tek tek aratmam gerekiyor her yeri.
Prado'nun evi. Burası şu anda da hala aktif olarak kullanılan bir yer. Tiyatro, bale, opera. Operayı ben uydurdum. <laughs> Ama bu tarz dersler için şu anda da zaten birileri var yani. Şimdi buradan çıkıp parkı gezmeye devam ediyoruz. Kaliforniya'nın kaçıncı?
2.
İkinci, Amerika'nın kaçıncı?
7 olması lazım.
7. büyük şehriymiş burası. İnsanların genelde burayla alakalı söylediği tek şey şu oluyor. Yaşanacak şehir diyorlar. Kime sorsan. Diyor ki Güney Kaliforniya'da bu garden unique'miş. Yani eşi benzeri yok. 14. yüzyılda Sevilla'daki Alcazar bahçelerinden esinlenerek yapılmış burası.
14. yüzyılda bunlar oraya nasıl gitmiş?
<laughs> Orasını bilemem.
<laughs> Tamam sen gitmişsin 22. yüzyılda, 21. yüzyılda da.
Şu an nereye doğru gitmeye çalışıyoruz?
Valla işte hayvanat bahçesinin oralara doğru gideceğiz. Kapalı hayvanat bahçesi ama işte oralarda sonuçta <laughs> girecek yerler var yani.
Her yerler kapalı. Bu saatlerde her yerleri kapatmışlar.
Her yerler kapalı.
Böyle saçmalık olmaz.
Der Eda Hanım sempozyumdan çıkıp gelecek. Biraz daha açık tutalım.
Bugün attığım adım sayısını söyleyeyim. 11.000. Sen söyle. 3.000.
3000 mi? 5000.
Hı. 3'ün 5'in hesabını mı yapıyorsun? En çok San Diego'nun fotoğraflanan yeri bu botanik bahçesiymiş. Ama bir bakalım ne?
Kapalı.
Bu arada yeni mikrofonumuz nasıl ama seslerimiz çok iyi. Jilet. Hiç ne bir rüzgar sesi, ne bir hış hış arka plan.
Ne bir araba motor sesi.
Ne bir hiç. Rehberimiz bizi bırakıp gidiyor. Bizim adımlarımız küçük, bekle diyoruz, beklemiyor. San Diego'nun havasıyla ilgili düşüncelerin neler Fahrettin?
Şu an Mart ayının sonundayız. Ve bugün hava 30 dereceydi. Bence burada yazın yaşanmaz. <laughs> Çok sıcağı sevmem.
Bence çok güzel yaşanır.
Yani ceket aldım çıkarken. Saat şu an akşam 6 ve terliyorum yani.
Hava hala 30 derece.
Yani <laughs> evet, hava 28 derece. 2 derece düşük.
Ama şöyle yani 30-30'da değil yani. Esiyor ya. Çok da terlemiyorsun yani.
Yani ama şu an saat akşam 6 yani.
Bunaltmıyor bence.
Gündüz yemek yemeye çıktığımızda ben orada bir de ceketi giyip çıkmışım ne olur ne olmaz diye. <laughs> Bayıldım yolda. Şehrin neyi çok güzel biliyor musun? Ulaşım çok rahat. Uygulamayı açıyorsun. Gideceğin yeri yazıyorsun. Sana diyor ki şuraya yürü, buradan bu otobüse bin, oradan in, şu otobüse bin, git. Ve bu şey yani otobüs öyle yarım saat bekle falan yok yani. Hemen 10 dakikada bir geliyor falan.
E yavrum sen Morgantown'la mı karşılaştırıyorsun şu an? Biraz öyle yapıyorsun gibi.
Morgantown'da otobüs yok.
Orası çünkü köy, burası şehir. Arada fark var.
Otobüs olsa bile kaldırım yok. <laughs>
Evet ya.
Buradan yürüyebiliyoruz oraya yani. 40 dakika boyunca yürüyüp varabiliyoruz.
Yani sen şu an Yozgat'la Antalya'yı karşılaştırıyorsun. Ya da Muğla'yı.
Muğla'da da ulaşım zor ya. Gezinde dolaşıyoruz ya.
San Diego bir de turistik ve büyük bir şehir yani.
Evet. Zaten West Virginia nüfusu kaç ki? Buranın nüfusu 1.3 milyon San Diego'nun.
Morgantown'un... Oha.
Aynen. Google'dan bak.
Ay, güzel bilgi. Morgantown nüfusu 40.000. Gidelim. Şimdi gidip otobüse bineceğiz. Otobüs bizi şehir merkezine indirecek, downtown'a. Ondan sonra oradan Seaport Village'e yürüyeceğiz geri. Fahrettin buranın yerlisi olmuş da insanlara yol tarif ediyor ya.
San Diego benim için bir...
Ne? <laughs> Hangimizinki hangimizinki acaba? Günaydınlar. Bugün La Jolla Beach'e gidiyoruz. Normalde bugün için araba kiralamayı planlamıştık ama bütçemizin biraz üstünde çıktı o işler.
Yo, bayağı kiralıyorduk. İptal etti çocuk.
Bir de öyle bir şey oldu, evet.
Allah'tan şehrin ulaşım şeyi çok iyi yani. Her yere gidebiliyor.
Fahrettin çok etkileniyor bu durumdan.
Yakın çevre. Evet.
Çok güzel arabalar vardı, kiralayacaktık.
<laughs> Çok güzel arabalar dediğin hangi arabalar? Söyler misin?
He, Maserati'ler, Aston Martin'ler, Lambo'lar.
Maserati'ler, Lambolar. Ferrari vardı bir tane.
Airbnb gibi bir tane uygulama var. Turo diye. Orada insanlar arabalarını kiralıyor. Bayağı arabalarını böyle.
Bunu atıyorum.
Güzel arabalarını. İşte günlüğü 50 dolar, 100 dolar.
Ya şöyle, burası tatil yeri olduğu için hep lüks arabalar var. Ucuzları kapmışlar bu arada. Gelmeden önce baktığımızda ucuzlar da vardı.
Aynen.
İşte ne bileyim Ford Focus falan işte 40 dolara falan.
Aynen.
Dün en son şey bulabildik. Fiat 500 40 dolara.
Günlüğü 50 dolardı onun.
O da içine sigorta, vergi bir şeyler koyunca zaten 100 dolar oluyor. Onu da ayırttık, 10 saniye sonra iptal etti çocuk geri. Neyse, böyle daha iyi oldu.
O yüzden şimdi aynen toplu taşıma kullanarak, şehrin toplu taşıma ağını öğrenerek
Ha. Şimdi mesela 5 dolara. Ha, nereye gideceğiz?
şimdi aynen 5 dolara gideceğiz. Sonra 5 dolara da dünkü anlattığımız işte uygulamadan bir tane barkod oluşturuyorsunuz. Onu şu arkamda görmüş olduğunuz cihaza okutuyorsunuz. O kadar. Ondan sonra metro geliyor. Binip gidiyoruz. Arkası bildiğin mavi şehir ya. Neyse. He, yuvayı dişi kuş yapıyor denir ya.
Tam da ne alaka ya şu an?
İşte ekonomik seçimler yaptığın için yuvayı sen yapmış oldun. Geliyor gelmekte olan.
Nereye bakıyorsun? Şu taraftan geliyor.
Arkayı gösteriyorum işte.
Ha. <laughs> Şuradayız şu an.
Ha, nereye gidiyoruz?
Böyle buradan.
Ne kadar sürecek?
Yaklaşık bir 30-40 dakika sürecek.
Selamlar, selamlar, selamlar. Neredeyiz Fahrettin? Al, söyle.
La Jolla.
Beach'teyiz. Hava 24 derece ama acayip esiyor ya. İnsanlar güneşleniyor. Alışmışlar tabi buranın havasına. Babam.
Millet burada şort, tişört, mayo falan. Eda da böyle.
Aa, gene geldi yaptı. Ha, bir tane daha ya daha yakın.
Aa, gördüm. Kadın eline kuşu aldı, oturdu öyle. Çok iyi ya. Bak bak. Uçurmuyor da. Şimdi deniz aslanlarını görmeye gidiyoruz.
Bakalım görebilecek miyiz?
Görürüz ya, hep orada takılıyorlarmış. Aynen.
Arayıp sordun mu?
<laughs> Ben öğrendim.
Orada mısın?
Hı? O hep, biz de hep buralarda takılıyoruz dedi. Şimdi yarım saatlik bir yürüyüş rotamız var.
Bir tane daha geliyor.
O ıslanacak ama bu çocuk ıslanacak.
Islanacak.
Yemek molası. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nereye geldik Fahrettin?
Pacific Beach.
Pacific Beach'e geldik. Yine otobüsümüze atladık. Kişi başı 2,5 dolarla misler gibi.
Evet. Burası daha böyle şey, bizim aynen plajlara daha çok benziyor yani.
Plaj.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page.
Evet, Pacific Beach'teki çok hızlı gezimizden sonra şimdi Sunset Cliffs'e doğru devam ediyoruz.
Aradan geldi. Hı?
Çünkü rehberimiz burada oyalanmayalım, gün batımını izleyelim dedi. Doğru zamanda, doğru hamlede bulundu. Buraya da gün batımını da batırdıktan sonra güneşi gideceğimiz bir yer kalmıyor, değil mi?
Hı. Yok.
San Diego bitmiştir diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Tamam.
Vaa, aşağı iniyor muyuz?
Aa, direkt kıyıya geldik.
Aynen. Aa, orada biri mi var?
Evet, sörfe gidiyor.
Deli.
Deli gerçekten.
Ben öyle şaşı gireyim. Sonra sen şaşı çık oradan.
<laughs> Ben mi çıkayım?
Evet.
<laughs> Ay yavaş.
Bunları editle birleştir, tamam mı?
<laughs> Tamam.
<laughs>